Ee, alo, merhabalar Sinan Bey. Ben de sizinle konuşmak istemiştim. Ee, prosedür üzerine planı dikkatle uyguluyorum. Hı hı. Yalnız Kerem Bey'den istediğimizi alamıyoruz. Yani o konu birazcık sıkıntılı. Açıkçası size söylediklerimden sonra biraz hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Yani ben başarısız olacağını düşünüyorum. İlk izlenimim bu şekilde. Hı hı. Tamamdır. Gelişmelerden haberdar edeceğim. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Geç kalmadım umarım.
Aa, yok. Yeni gelmiştim ben de.
Siz oturun öyle. Hemen başlayalım.
Tamamdır.
Ya saat on bir oldu ya. Bu saate kadar ne çalışmasıymış? Çok mu önemli çalışmak? Yarın çalışın. Ya Kerem senin telefonun niye kapalı? Ya telefonu kapatmış ya. Niye kapatıyorsan telefonunu? Çalışmayacağım işte.
Çalışmaktan yorulmadın mı hala?
Ben çalışırken yorulduğumda değil, iş bittiğinde bırakırım.
Peki. Peki böyle arada hiç eğlenceli şeyler yapmaz mısın?
Ne gibi şeyler mesela?
Bilmem. Artık o da senin hayal gücüne kalmış. Yani ben insanlardan seninle ilgili çok fazla ilginç hikayeler duydum.
İnsanlar hikayeyi anlatmayı da dinlemeyi de severler diyelim.
Ya da yeni hikayeler yazmayı da. Mesela kimsenin duymasına gerek olmayan, kısa ama unutulmaz.
Bence biz buradaki hikayeye odaklanalım. İkimiz için de en iyisi o olur.
Peki, öyle olsun.
Gece vakti ne çalışması bu? Üstelik bir de bana haber verdi. Ya bu kadın neyi ima etti acaba ya? Of Kerem bak beni küçük düşürecek bir hareket yaparsan Ne yapıyorum ben ya? Kıskanıyor muyum? Hayır, hayır, hayır Ayşe. Kıskanmak falan yok, unut. Sakin ol. Kıskanmak değil ki bu ya. Sonuçta herkes beni o adamın karısı biliyor. Yani gururum var benim de. Gururumu kıranı ben de kırarım. Çaktırmadan bakıp çıkarım işte yani. Bir şey olmamış gibi evime dönerim. Hiçbir şey olmaz.
Daha da sağ.
Evet, daha da sağ.
Yerim yok artık, sağına kadar alayım.
Hayır, sağa gitmelisin. Bak daha güzel olacak.
Aşağıya alıyorum şu anda.
Tamam, o zaman aşağı doğru in.
Sığmadı buraya. Tamam. Oldu mu şimdi? Böyle iyi mi? Ha ama bir dakika, burası masraf hanesi. Bu sene sonu girdileri şu aşağı. Bu ikisini yer değiştirin. Böyle daha iyi değil mi?
Benim aklımdan neler geçiyor öyle ya? Ben ne yapıyorum? Bana ne oluyor?
Tamam.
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 Sanki oldu. Bence bu gecelik tamam diyelim.
Tamam diyelim. Her şeyi hallettik zaten. Gayet de verimli bir gece oldu.
Evet. Yarın devam ederiz.
Pekala. Sen zahmet etme, ben bundan sonra giderim.
Tamam.
Aynen. Gerçekten çok verimli bir çalışma oldu. Kâr zarar tablosunun seni üzmeyecek şekilde çıkması çok olumlu. Ama artık bu konuştuğumuz listeyi hazırlamak zorundasın.
Onda hala kararlı mıyız? Gerçekten gerek var mı böyle bir şeye?
Maalesef.
Peki.
İyi geceler. Görüşmek üzere.
İyi geceler. Kim var orada? Ayşe?
Ne yapıyorsun burada bu saatte?
Ben şey ya.
Abinler de gelecek mi birazdan?
Hmm, Kerem çok komiksin. Ben telefonumu unutmuşum da onu arıyorum işte.
E haber verseydin ya bana, ben gelirken getirirdim.
Yani sizi rahatsız etmek istemedim, o yüzden kendim bakayım dedim.
Hmm, bulabildin mi bari?
Yani işte bakıyorum hala buralarda bir yerdedir. Koskoca şirket bulurum.
E, aradığın şey yalnız az önce çıktı.
Kerem sen neyi ima etmeye çalışıyorsun? Ya insan cep telefonunu şirkette unutamaz mı?
Unutabilir tabii ki. Unutmak doğal bir duygu. Mesela kıskançlık gibi.
Yani orada da kıskanılacak bir şey mi var? Çünkü bakıyorum da Atalan Üsküdar'ı geçmiş zaten. Hanımlar beyler kalkmış, işte yerine başka şeyler gelmiş.
E işte insan ilişkileri Ayşe'cim zamanla gelişir. Bu da doğal mesela.
Kerem sen bırak bu doğal ayaklarını. Sırma Hanım seni yakında bir canavara dönüştürecek. Bence dikkat et. Bak telefon da buradaymış. İşte aldım telefonu, gidelim.
Bir dursana. Benim gerçekten neler yaşadığımın farkında mısın?
Neye dönüştüğünü görebiliyorum Kerem, yetmez mi?
Buraya gelirken neye kulak misafiri olduğumu bilmiyorsun. Bu iş için yeterli olmadığımı, bunu yapamayacağımı duydum. Bu işe girdim bir kere. Kuralına göre oynamak zorundayım. Beyazken siyah oldum. Bundan mutlu muyum sanıyorsun? O yüzden hoşuna gitsin ya da gitmesin bu işi bırakmayacağım. Ne gerekiyorsa onu yapmak zorundayım çünkü. Neyse bulduysan gidelim.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?